Merhabalar, Lezzet-i Miss kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İtalyan mutfağının en lezzetli tatlılarından tiramisu'yu yapacağız. Bakmayın İtalyan mutfağı dediğime. Tiramisu artık bizim mutfağımızın da vazgeçilmez tatlarından biri haline geldi. Yumuşacık keki ve nefis kremasıyla sizler de bu tarife aşık olacaksınız. İşe öncelikle tart kalıbımızı bir miktar margarin ile iyice yağlayarak başlıyoruz. Yağladığımız kalıbı kek harcını hazırlarken buzdolabında bekletiyoruz. Bu işlem kekin kalıba yapışmasını daha iyi engeller ve pişen kekin kalıptan kolayca ayrılmasını sağlar. Margarini tart kalıbının her aralığına güzelce sürmeye özen gösteriyoruz. Kek harcı için kullanacağımız malzemeler: 2 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 çay bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, şekerli vanilin ve hamur kabartma tozu. Derin bir kaba yumurtamızı ve şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker ve yumurtayı mikserle uzun uzun çırpıyoruz. Karışımın rengini ve kıvamını daha iyi görebilmeniz için videoyu hızlandırarak sizinle paylaştım. Bu aşama büyük bir sabır istese de kekin pofuduk bir dokuda olması için en önemli püf noktalarından biri. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde yumurta ve şeker iyice karışıyor. Yumurtanın sarı rengi zamanla değişiyor ve beyazımsı bir renk alıyor. Bu kıvamda köpük köpük bir hal alınca harcımıza diğer malzemeleri ilave edebiliriz. Yağımızı ve sütümüzü karışımımıza ekliyoruz. Katı malzemelerimizi de elekten geçirerek karışıma ekliyoruz. Unun içinde bulunabilecek yabancı maddelerden arındırmak için malzemeleri eleyerek kullanmak bir diğer püf noktamız.
Kek harcımızın son kıvamı bu şekilde. Ne çok katı ne çok sulu. Hazırladığımız harcı önceden yağlayıp buzdolabında beklettiğimiz kalıba döküyoruz. Harcımızı kalıba eşit bir şekilde yayıyoruz. Alttan hafif darbelerle içindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyoruz. Kekimizi önceden ısıtılmış fırında 180 derecede alt üst ayarda pişiriyoruz. Kekin pişip pişmediğini kürdan yardımıyla anlayabiliriz. Batırdığımız kürdan ıslanmıyorsa kek pişmiş demektir. Kekimiz soğurken kremasını hazırlayalım. Malzemeler: 2,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 2 tepeleme yemek kaşığı un, 1 yumurtanın sarısı, 100 gram labne peyniri ve şekerli vanilin. Labne peyniri hariç bütün malzemeleri tencereye alıyoruz. Çırpıcıyla güzelce karıştırıyoruz. Topaklanmalar gidince büyük ocağımızın altını kısık ateşte açıyoruz. Kremamız pişene kadar karıştırmayı bırakmıyoruz. Kaynamaya başlayan ve bu kıvama gelen kremamızın altını kapatıp ocaktan alıyoruz. Ateşten aldığımız kremayı soğumaya bırakıyoruz. İçerisine labne peyniri hemen eklemiyoruz. Soğuyan kekimizi servis tabağına ters çeviriyoruz. Kalıptan kendiliğinden ayrılması için birkaç dakika bekliyoruz. Kremamızın kabuk bağlamaması ve topaklanma yapmaması için ılıyana kadar sık sık karıştırıyoruz.
Kalıptan kolayca çıkması için birkaç dakika ters çevirip beklettiğimiz kekin kalıbını yanlardan ufak ufak kaldırarak keki parçalamadan çıkarmaya çalışıyoruz. Yumuşacık, sünger gibi bir kek elde ettik. Tadı, kokusu, dokusu o kadar güzel ki çay saatlerinizde tek başına bile yiyebilirsiniz. Ilıyan kremaya labneyi ekliyoruz. Homojen bir karışım elde edene kadar iyice çırpıyoruz. Bu aşamada isterseniz mikser kullanabilirsiniz. Bu şekilde akışkan, ipek gibi bir krema kıvamı elde ediyoruz. Kekimizi ıslatmak için bir yemek kaşığı granül kahve ile bir su bardağından 2 parmak eksik ılık suyu iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız kahveli karışımı kekimizin her yerine eşit bir şekilde döküyoruz. Kremamızı kekin ortasına döküyoruz. Spatula yardımıyla kremayı kekin her yerine güzelce yayıyoruz. Üzerine kahve ve kakao karışımını elemeden önce 1-2 saat buzdolabında bekletiyoruz. Eğer hemen eleme işlemini yaparsak krema henüz oturmadığı için kahve ve kakaoya ıslak bir görünüm verecektir. Dolapta beklemiş tiramisu'nun artık son dokunuşunu yapıyoruz. Bir silme yemek kaşığı kakao ve bir silme yemek kaşığı Türk kahvesini kremanın üzerine her yerine eşit gelecek şekilde eliyoruz.
Tiramisu'yu dinlenmesi için yemeden önce en az bir gece buzdolabında bekletmenizi öneririm. Ben sizlere sunum aşamasında göstermek için hemen kestim. Sizler de bu tarifi yapıp deneyimlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bu tarz tariflerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.